İstanbul Güngören'de gerçekleştirilen yerli ve güvenli Hackathon etkinliğinde yirmi dört saat süren yarışmada iki firma ve üniversite gruplarından oluşan takımların üretkenlik ve yeteneklerinin sergilendiği fırsatı bulunduğu platformda siber güvenlik hamisi genç MÜSİAD üyesi Rıdvan Polat ve ekibi, öğrencileri Emir Tunahan Alim ve Mehmet Emre Çelebi Tatar, Messenger Chat uygulamasını geliştirerek etkinliğe damga vurdu.
Sıra grup üyeleri gayet dersini iyi çalışmış. yirmi dört saat içerisinde az uyuyarak, diğerleri uyudu değil mi? Gördünüz mü? Var mı uyuyan? Uyuyan var mı? Uyuyan çok az var değil mi? Ama kahve makinesi söyleyen kişi kim? Sen değil mi? Tamam mı? Sen özel görüşeceğiz.
Yarışmanın öne çıkan özelliklerinden biri on sekiz yaş altı kullanıcılara uygunsuz ve şiddet içerikli resim veya videoların gönderilmesini engelleyerek güvenli bir kullanıcı deneyimi sunuyor. on sekiz yaşından büyük kullanıcılar bu sansürlemeyi istedikleri gibi kaldırma özgürlüğüne sahipler. Uygulamada kötü ve argo kelimelerin kullanıcıların filtrelemesini sağlarken, kullanıcılara gönderilen linklerin zararlı yazılım içerip içermediğini önceden tespit edebiliyor.
<laughs> Bence jüri, jüri üyelerimizle beraber verelim. Engin Hocam, Serdar Hocam, Onur Hocam. Hep beraber şöyle verelim.